Merhaba arkadaşlar, bu videoda çelik kapılar için mandallı kilidin değişimi ve bu değişim esnasında yaşayabileceğimiz sorunla ilgili bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öncelikle kilidimizi yan taraftan sabit kalmasını sağlayan bir vida görüyoruz. Bu vidayı sökmemiz, çıkarmamız gerekiyor ki kilidi rahatlıkla dışarıya çıkartabilelim yuvasından. Aksi takdirde yuvasından çıkartamayız. Vidayı çözdükten sonra biraz el yardımıyla geri çekebiliriz. Çünkü pasolar sadece kilitten tutuyor. Yani arada başka bir paso olmayacağı için çekmeniz gerekebilir. Vidayı çıkardıktan sonra mandalımızı hafif sağa veya sola hareket yaptırarak kolaylıkla yuvadan çıkmasını sağlayabiliriz. Söktüğümüz mandallı barelin yerine Kale yüz altmış dört G M ürününü takacağız arkadaşlar. Yeni mandallı barelimizi yerine takarken tıpkı sökerkenki gibi rahatlıkla yerine takabiliyoruz. Sağa sola hareket ettirerek mandalımızı rahatlıkla yerine oturtabiliyoruz. Fakat burada bir sorun var. Bayağı uğraştırdı. Çünkü yerine oturmadı. O yüzden biz de farklı bir yol izledik. Hemen devam ediyoruz videoya. Normal şartlarda kolaylıkla halledebileceğimiz bu işlemi yerine oturmadığı için rozetleri komple sökerek monte etmeyi deneyeceğiz. Öncelikle rozet vidalarını söküyoruz ve rozetlerin birbirinden ayrılmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Kapının bize bakan tarafında bu rozetten bir tane olduğu gibi bir de arka taraftan daha kalın ve güvenlikli bir rozet var. Onu da sökmüş oluyoruz aynı zamanda bu iki yuvayı söktüğümüzde arka taraftan diğer rozeti de çıkarıp tekrardan takacağız. Şimdi rozetle birlikte barelimizi yuvaya oturtmaya deneyelim. Bu şekilde daha kolay oturacaktır. Az önce denediğimizde arkadan rozetler herhalde yerine tam oturmamıştı. O yüzden bareli oturtamamıştık. Şimdi rozetle birlikte tekrardan deneyeceğiz ve arkaya da rozetleri takacağız. Bu şekilde tersten bir işlem yapmış olacağız ama işlemimizi yapmış olacağız sonuç itibariyle. Bunu yerine oturtuyoruz. Burada önemli olan barelin orta yerinde siyah bir yer var, dikkat ederseniz. O siyah yeri tam ortaya getirmek. Onun ortaya gelmesi de mandalın biraz çapraz kalması şekliyle oluyor. Bu şekilde yaptıktan sonra yerine oturtuyoruz ve kilidi açıp kapatıyor mu, dilleri açıyor kapatıyor mu onu kontrol ettiğimizde yerine tam oturmuş oluyor. Rozetleri önden ve arkadan takmamız gerekeceği için hem önden tutturacağız hem arkadan tutturacağız ve vidaları bu şekilde monte etmemiz gerekecek.
Öndeki rozet daha geniş, daha kalın ve iki tane. E, bu neyi sağlıyor? Hırsızların kilidi rahatlıkla açamamasını sağlıyor. Böylelikle kilit de koruma altına alınmış oluyor. Bunu üst üste takarak, e, yerine oturtmamız gerekecek. Barelin yuvasını tam ayarlamamız lazım. Barele denk gelecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Dolayısıyla önden hem barele oturtmamız gerekecek hem de vidayı takmamız gerekecek. Vidayı arkadan takarak, e, önce rozeti oturtalım. Sonra da vidayı hafiften ucunu tutturduğumuzda sonra sağlamlaştırırız. Önce ucunu hafiften tutturdum. Diğer vidamızı da hafiften tutturacağım. Ve böylelikle sıkarak işlemi tamamlamış olacağım. Son olarak göbek vidamızı yerine takıyoruz ve tornavidaya da şarjlı matkapla vidalayacağız. Tabi burada tam denk getirmemiz gerekecek vidayı göbeğin takılacak yerine ve işlemi tamamlayacağız. İşlem bu kadar.